Ben Derya Çıraklı, 1997 Eskişehir doğumluyum. Aslen Afyonkarahisar Emirdağlıyım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yapı Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı tamamladım. 2016 yılında Bismillah deyip AK Parti üye olarak başladığım, 2018 yılında Eskişehir Gençlik Kolları İl Başkan Yardımcısı olarak 4,5 sene görev aldım. 2021 yılında 6. olan Genel Merkez Gençlik Kolları MKYK üyesi olarak seçildiğim partimden şimdi de Türkiye için hemen şimdi diyerek 28. dönem milletvekilliği aday adayı olarak bir adım attım. Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirilen gönüllü programlara aktif olarak katıldım ve gençlik kamplarında liderlik yaptım. Üniversitede gençlik kulüplerinde gençlik çalışmalarına destek verdim. Mimar ve Mühendisler Grubu Derneği'nin gençlerden sorumlu Eskişehir Üniversiteli Mimar Mühendisler Grubu Derneği Başkanı olarak görev aldım ve almaktayım da. Devletimizin Avrupa Birliği ile işbirliği sonucunda gençlere sağlanan uluslararası hareketlilik projelerinin yazılması ve yürütülmesinde aktif olarak görev almaktayım. Emirdağlar Vakfı Gençlik Kurulu kurucu üyeleri arasında yer alıyorum. Bunun yanında birçok sivil toplum kuruluşunda gençlik çalışmalarına destek verdim ve birlikte oldum onlarla. Eskişehir Öğrenci Şehri, 3 tane üniversitemiz, bir tane de açık öğretim fakültemiz var. YÖK'ün açıkladığı rakamlara göre Eskişehir'de 3.525.767 tane öğrenci bulunmakta ve Türkiye'de Eskişehir öğrenci şehri olarak birinci sırada yer almakta. Öğrenci şehrinde artık Eskişehir'de bir gencin söz alması gerektiğini ve mecliste gençleri temsil etmesi gerektiğini düşünmekteyim.
Bravo.
<laughs> Allah razı olsun. Gençlerin siyasette seçilme yaşını iktidara geldiğimizde AK Parti olarak 30 yaşından 25 yaşına Sayın Cumhurbaşkanımız düşürdü. Sonrasında 2017 referandumunda bu sayıyı 25'ten yine 18'e Sayın Cumhurbaşkanımız düşürdü. Gençleri şimdi oyunu isteyen diğer partiler 2017 referandumunda buna şiddetle karşı çıktılar ve gençlerin önüne barikatlar çektiler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bu barikatları teker teker kaldırdı ve gençleri siyasette bir nesne değil özne olarak gördü. Gençleri yanına alarak yürüdü. Biz de özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız gençlerin her zaman ilk 11'de yer alması gerektiğini şiddetle vurguladı ve bizi yanına alarak programlara devam etti.
Genel Merkez Gençlik Kolları olarak Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Eyüp Kadiran'ın öncülüğünde 39 defa Sayın Cumhurbaşkanımızla gençleri bir araya getirdik. Gençleri dinledik, gençlerin isteklerine kulak verdik. Gençlerin ne istediğini, neler beklediğini en iyi AK Parti biliyor, en iyi biz biliyoruz. Bunun yanında Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımız, Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Ayşe Keşir'in öncülüğünde Sayın Cumhurbaşkanımız ile birlikte Siyaset Akademisi programı üzerinde kadınları siyasete daha aktif rol alması, siyasi okuryazarlığın arttırılması ve ilk defa siyasi deneyim yaşayacak kadınlara bir yol haritası çizmek adına eğitimler düzenledi. Kadınları siyasette yine AK Parti hazırlıyor. Kadınların önünü yine AK Parti açıyor çok şükür. Eskişehir kozmopolit bir şehir biliyorsunuz. Eskişehir'de yaşayan Eskişehirli nüfusun hemen ardından Emirdağlı nüfusumuz takip ediyor. Biz de Afyonkarahisarlı Emirdağlılar olarak Eskişehir'de yaşayan 160 bin kişi olarak burada yer alıyoruz. Bu zamana kadar ticaretten sanata, akademiden spora kadar Eskişehir'imiz için gerekli görevleri üstlendik ve bunu layığıyla çok şükür yerine getirdik. Eskişehir'de yaşayan Emirdağların yanı sıra Belçika, Hollanda, Almanya, Fransa gibi ciddi sayıda Emirdağlı nüfusumuz bulunmakta. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın açıkladığı sayıya göre sadece Belçika ve Fransa'da 200 binden fazla Emirdağlı yaşamakta. Burada Belçika ve Fransa'nın gelişmesinde hemşehrilerimiz aktif rol aldılar. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Cezayir'de Büyükelçi, Hollanda'da Bakan, Belçika'da belediye başkanı, meclis üyesi, milletvekili oldular. İnşallah şimdi sıra Eskişehir'de. İnşallah. <laughs> Ben hem genç hem kadın hem Emirdağlı olan bir hemşeriniz olarak 28. dönem milletvekili aday adaylığı başvurumu yapmış bulunmaktayım. <laughs> Allah razı olsun. Gençlik enerjimi yılmadan yorulmadan Eskişehir halkına harcayacağıma ve yerel yönetimdeki aksaklıkları genel yönetime ileterek sorunların hassasiyetle çözülmesi yolunda aktif görev alacağıma şimdiden ben söz veriyorum. Eskişehir'de yaşayan genç, kadın, tüm hemşehrilerimizin desteğini bekliyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.